M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla Ülkü Ocakları tarafından Azerbaycan'ın Şuşa kentinden yapmayı planladığı okulun uygun görülmemesi nedeniyle iptal edildiğinin açıklanmasının ardından Azerbaycan yönetimi büyük tepki topladı. Azerbaycan yönetimi gelen tepkilerin ardından geri adım atarken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, karşılıklı anlayış koşullarında teknik ve mimari sorunların çalışma seviyesinde çözülmesinden sonra okulun yapılacağını açıkladı. Hacıyev, Devlet Bahçeli'nin Şuşa'da Üzeyir Hacıbeyli'nin adını taşıyan bir sanat okulu inşa etme girişiminin Azerbaycan tarafından memnuniyetle karşılandığını belirtti. Hikmet Hacıyev, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yirmi yedi Mayıs'ta Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'u kabul ettiğinde, okulun temel atma töreninin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaklaşan ziyaretinde Türkiye tarafından sunulan bir hediye olarak programa dahil edildiğini söylediğini kaydetti. Hacıyev, Sanat Okulu binasının mimari projesinin Şuşa'nın özgün mimari üslubuna uyarlanması için uzmanlar düzeyinde çalışma tartışmalarının yapılması önerildi. Bu hayırsever girişimin reddedilmesi hiçbir şekilde tartışma konusu değildir. Konunun esasına ilişkin tam bir raporun olmamasının yanlış anlaşılmalara yol açabileceği göz ardı edilemez. Karşılıklı anlayış koşullarında teknik ve mimari sorunların çalışma seviyesinde çözüleceğine ve Üzeyir Hacıbeyli'nin adını taşıyan Şuşa Sanat Okulu'nun inşaatının yakında başlayacağına eminiz dedi. M H P lideri Devlet Bahçeli, Şuşa'da yapmak istedikleri okulun Azerbaycan yönetimi tarafından uygun görülmediğini açıklamış, hassasiyeti malum olan konuyla ilgili keyfiyeti aziz milletimizin bilgi ve takdirine bilavasıta sunuyorum demişti. Yaklaşık otuz yıl Ermenistan'ın işgali altındayken Rus şirket tarafından çalınarak satılan Azerbaycan'ın maden yataklarını Türk şirketler işletecek. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Gaşgaçay, Elbaydaş ve Ağduzdağ maden yataklarının araştırılması, geliştirilmesi ve işletilmesi ile ilgili bazı konuları düzenleyen bir kararnameyi imzaladı. Kararnameye göre, Gaşgaçay cevher yatağı düzenlemelerine uygun olarak toprak altı kullanımı alanındaki ilişkileri düzenleyen Eti Bakır, Elbeydaş ve Ağduzdağ cevher yatakları Artvin Maden Şirketi'ne araştırma, geliştirme, keşif ve geliştirme için otuz yıllığına kiralandı. Öte yandan Azerbaycan'ın otuz yıl Ermenistan işgalinde kalan Ağdam şehrini yeniden inşa edecek şirketler belli oldu. Listede Türkiye'den üç şirket yer alırken, bunun yanında A B D'den üç, Azerbaycan'dan bir, İsrail'den iki, İngiltere bir, Hollanda bir, Kanada bir, Almanya bir şirket yer aldı. kırk dört günlük Dağlık Karabağ Savaşı'nda T B ikilere malzeme vermeyi reddeden Kanada ile sözde Ermeni soykırımını tanıyan ve Azerbaycan'a karşı düşmanca tavır sergileyen Hollanda şirketlerinin listede yer alması tepkilere neden oldu.
Zengezur'da yaşanan gerilimlerin ardından Rus barış gücünün temsilcileri Ermenistan-Azerbaycan sınırına geldi. Kutköy'ü Sima Kityan, Rus birliklerinin de Rus bayrağı altında mevzi aldıklarını açıkladı. Temsilci, bizimle konuşmadılar ama sonra yerliler onların barış gücü olduklarını söylediler. Yerel yetkililerin temsilcileri haritalarımızla onları takip etti, dedi. Temsilci, Ermenistan-Azerbaycan sınırında müzakerelerin sürdüğünü de sözlerine ekledi. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Rus barış güçlerinin sınıra konuşlanmasının Azerbaycan için iyi olduğunu savundu. Uzman, Zengezur'daki Rus sınır birliklerinin artmasından endişe etmemeliyiz. Aksine, bizim lehimize olabileceğini düşünüyorum. Mesele şu ki Bakü, on Kasım açıklamasına göre Zengezur koridorunun bir an önce açılmasını istiyor. Zengezur'daki Rus sınır birliklerinin varlığının artırılması bu süreci hızlandırabilir dedi. Ermenistan'ın sadece Rusya ordusunu değil, herhangi bir ülkenin ordusunu da davet edebileceğini aktaran uzman, Bakü'nün niyetini herkesin bileceğini, sınırların restore edilmesini istediğini ve bunun da mutlaka yapılacağını kaydetti.